E ne zaman arayacakmış bu avukat? Ben sıkıldım ha.
Arar şimdi.
Sağ ol.
Bu arada sana geçmiş olsun diyemedim.
Anlamadım. Ne oldu?
Dün gece mahallede.
Bir sarhoş vardı da e, laf etti, ona dalaştık.
Aman gözünü seveyim, bulaşmayın böyle şeyler ya. Bir huzurlu günümüz olsun.
Evet ya.
Lan ya. Şu Şahin hapisten çıkalı iki ay oldu olmadı. Adam dertlerle uğraşmaktan başını kaldırıp bir gökyüzüne bile bakamadı ya. Haksızlık bu be.
Tamam anne bak merak etme. Tamam mı? Onu kurtaracağım oradan. Yani salonunu da kurtaracağım. Bütün borçlarını da ödeyeceğim. Her şeyi halledeceğim. Merak etme.
Bir daha gitmeyeceksin oraya, tamam mı? Eğer bir daha gidecek olursan yemin ediyorum seni pataklarım. Söz vereceksin bana. Sakın o adama gidip paranı almaya kalkma.
Hah. Avukat arıyor. Ee, buyurun Erdem Bey, dinliyorum.
Ben... Ben yardım etmek istedim.
Bak bizden uzak durman en büyük yardım olur. Anladın mı? Babanın Ali'ye neler yaptığını gördük. Eğer ondan uzak durmazsan ona daha büyük bir zarar verebilir.
Tamam. Şikayetimi geri alacağım. Ama bir şartla. Her şey eskisi gibi olacak. Bittin sen. Bittin.
Derincim, belki de eve dönmenin vakti gelmiştir artık ha? Belki de hepimiz için en doğrusu budur.
Kim? Ha, konuş! Tekin Mirkelam'oğlu!
Peki. Peki, anladım. Tamam, çok teşekkürler. İyi akşamlar.
E ne, ne diyor peki?
Ee, kısa ve net konuştu. Şikayet geri alınmazsa, yani mahkemeye eğer çıkarsa diyor, tahliyesi yanar, hapse geri döner, bir daha da çıkması zor diyor.
Bir daha göremeyecek miyim şampiyonu?
Yani şimdi tek çare...
<laughs>